Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun dostlarım. Angora Gold pudra pembesi ipimle, bakın renk numarası da yüz altmış bir arkadaşlar. Çok tatlı, çok kullandığım bir renk, sevilen bir renk. Ben bununla modelimi anlatacağım bugün. Ben angora ile yapacağım ama sizler istediğiniz iple de bu modelimi istediğiniz örgüye de uygulayabilirsiniz. Gerek büyükler için gerek küçükler için şal, yelek, battaniye, etol şal, boyunluk her şey olabilir arkadaşlar. Tığım gene üç numara. Haydi bismillah diyerek modelimize başlayalım. Kanalıma da abone olursanız sevinirim dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Alt tabanı için tabii ki zincirimizle başlıyoruz. Zincirlerimizi ne çok sıkı ne de çok gevşek çekmiyoruz arkadaşlar. Eğer eliniz sıkıysa modelimizin ileriki hani dolgu kısımlarında üzerlerine geçtiğimiz zaman ben hani üç zincirle yapıyorum ama sizin eliniz sıkıdır, dört zincir gerekiyordur. Siz dört zincir çekin arkadaşlar. Zincir ayarlarını sizler tamamen kendi elinize göre yapın. Çünkü herkesin el ölçüsü değişebiliyor. Aynı tığı, aynı ipi de kullansak bazen gerçekten zincirlerde sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle alt zemini için biraz zincir çekip üzerine bir sıra trabzan gideceğim. Sizler birkaç sıra trabzanla alt lastiğini yapabilirsiniz. Ben model çıkaracağım için bir sıra trabzan götüreceğim arkadaşlar. Yeterli gelir bu bana. Şuradan hemen tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beşinci zincire batarak bir, iki de çıkarıyorum arkadaşlar. Ve hemen tığımı dolayıp yandakine batarak tekrar trabzanlarımı yapa yapa bu şekilde ikili trabzanlarımı yapa yapa bir sıra baştan sona kadar götüreceğim. Ben ikili trabzan yapıyorum ama sizler modelimizi üçlü trabzanla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben bütün sırayı bu şekilde baştan sona kadar ikili trabzanla götüreceğim. Bir sıra bu şekilde trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Sizler burayı ben bir sıra yaptım ama sizler üç, iki üç sırada yapabilirsiniz. Yapacağınız örgünün çeşidine göre yelek yapacaksanız üç dört sıra lastik güzel olur.
Haydi bismillah diyerek tekrar dönelim. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Tığımı doluyorum. Dibine, şuraya değil arkadaşlar, bir yandakine batarak bir trabzan yapıyorum. Doluyorum. Bir yandakine de batarak bir trabzan yapıyorum. Burası benim yeleğimin kenar bantı olsun ama sizler bunu, ben üç tane yaptım kenar bandı için trabzanımı. Sizler bu kenar bandının biyesini yani istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. üç tane dolgumu yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört göz atlayıp beşinci göze batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Doluyorum, aynı göze bir trabzan daha. Doluyorum, aynı göze bir trabzan daha. Tek gözün içine üç tane trabzanımı yaptım. bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere batıp üç tane trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört göz atlayıp beşinci göze batıyorum. Ve buraya yan yana beş tane, pardon, yan yana beş tane trabzan yapıyorum. üç oldu. dört, beş. Baştan buraya kadar olan kısmı bir model arkadaşlar. Bu beş tane trabzanlarımız örgümüz boyunca burası bizim ortadan böyle her zaman yukarıya kadar üzerlerini hep beş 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 yaparak devam edeceğiz. Şuralara değişik işlemler yapacağız. Şimdi buradan itibaren tekrar modelimizi kuruyorum. bir, iki, <laughs> üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört göz atlayıp beşinci göze bir trabzan. Tekrar yanına bir, yanına bir, üç tane trabzanım oldu. Araya üç zincir doluyorum. Aynı göze üç trabzan daha. Evet. İpim birazcık bitti elimde. bir, iki, üç zincir doluyorum. bir, iki, üç, dört göz atlayıp batıyorum ve yan yana beş tane trabzanımı yapıyorum. Modelimizi bu şekilde kurarak bakın ikinci modelimi de kurdum. Modelimizin en sonuna geldiğimiz zaman, sıramızın en sonuna geldiğimiz zaman nasıl üç tane trabzan yaptık, üç zincir çektik ve şu kısmı yaptık ya arkadaşlar. Bittiği zaman da köşede aynen üçlü trabzan olacak, üç zincir olacak ve şu kısım olacak. Beşli trabzan trabzanda bitirmeyeceğiz. Şu şekilde bitireceğiz örgümüzün son sırasını. Şimdi oraya kadar ben yaparak devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, bakın bir sıramızı bu şekilde başladık. Yaptık yaptık yaptık, sonuna kadar geldik. Sonda gene üç tane trabzanla bitirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar. Dönüp dibine değil bir yandakine batarak yan yana iki trabzan daha yapıyorum. Bir de kenarda zincirle döndük. üç tane trabzanım olmuş oldu burada. Şimdi burada arkadaşlar bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şurada üç tane e, trabzanım var. Onun en baştakinin üstüne batarak şöyle bir trabzan yapıyorum. Yandakine bir trabzan yapıyorum. Doluyorum. Yandakinin üstüne de bir trabzan. Altta üç trabzan, üstte üç trabzanımız oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Orta kısma batıyorum. üç trabzan da bu orta kısma yapacağım. iki oldu. üç. bir, iki, üç, pardon. iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. üç tane trabzanımın tepesine yan yana üç tane trabzan yapıyorum. Aynen bu şekilde. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu ortada beş tane trabzanımız vardı arkadaşlar. Onların tepelerine birer tane trabzan yaparak beş trabzana tamamlıyorum. Altta da beş trabzan var. Üstte de beş trabzanım olacak. Az önce de söylediğim gibi bunlar örgümüz bitene kadar beşli trabzanlarla devam edecek. Bakın örgümüzün bu, bu sırası bu şekilde. Bir zincir çekip doluyorum. Şuradaki üçlü trabzanın tepesine batıyorum. Aynen az önce yaptığım gibi yan yana üç trabzan yapacağım. Araya bir, iki, üç zincir doluyorum. Orta kısma üç trabzan. Trabzanlarımızı ikili yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir doluyorum. Yandaki üç trabzanın üzerine üç trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu ortadaki beşli trabzanın tepesine geçiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Çok güzel gidiyor arkadaşlar örgümüz. Çok da çabuk ilerliyor. Köşeye geldim. üç zincirimi çektim ve dönüyorum. Döndüm, üç trabzanımın üzerine üç trabzanımı şu şekilde hemen yaptım. Burada hiç zincir çekmeden arkadaşlar tığımızı doluyoruz. İlk trabzanın tepesine batıp şu şekilde yarım bir trabzan yapıp bekletiyorum bakın. Doluyorum, yandaki gözün içine batıp Yarım trabzanımı burada da yapıp bekletiyorum. Kapatmıyorum yani trabzanlarımı. Doluyorum. Son trabzanımın tepesine batıp önce ikisini alıyorum. Bakın tığımın üzerinde şu an dört tane ilmeğim bekliyor. Hepsini birden şu şekilde kapatıyorum. bir, iki zincir çek, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şu ortada üç tane trabzanım var. Bakın şuradaki. Onun şu ilk gözüne girerek buraya bir trabzan doluyorum. Aynı yere bir trabzan doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bu üçlü trabzanın yanındaki hemen şu gözü atlayıp son köşedeki gözüne batarak aynı gözün içine üç tane trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki üçlü trabzanların tepesine gelip bir yarım trabzan doluyorum. Yandakine de yarım trabzan doluyorum. Son trabzanın tepesine önce yarım trabzan, sonra hepsini birden kapatıp bir zincirle sıkıştırıyorum. Ve tığımı dolayıp ortadaki beşli trabzanların tepesine gelip beş tane yan yana trabzanımı yapıyorum. Bu sırayla hem ilk e, modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bu sırada yani hem modelimizi tamamlamış oluyoruz hem de bir, bir diğer model için şuraya zeminini hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Şu kısımla birlikte. Bakın ilk modelimizi kapattık. İkinci modelimiz için de zemini hazırladık. Yani şu bir iki tane şu trabzanlarımız bizim şu alt sıradaki şu trabzanlarımızın yeri olacak. Bakın burası, burası. Şimdi tekrar yan tarafa geçerek bir kez daha anlatayım. Tığımı doluyorum hiç zincir çekmeden. Önce şu trabzanın tepesine batıp yarım trabzan yapıp bekletiyorum. Doluyorum, yandakine batıp yarım trabzan. Doluyorum. Son trabzan tepesine batıp önce yarım trabzan yapıyorum. Sonra hepsini birden kapatıyorum. Ve burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki trabzanların tepesine gelip ilkinin tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Doluyorum. Aynı yere bir tane daha. Doluyorum. Aynı yere bir tane daha. Bakın aynı gözün içine üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Doluyorum tığımı. Yanındakini boş bırakıyorum. Şöyle yakın göstereyim. Şunu boş bırakıyorum. Dipteki sondakinin tepesine batıp aynı şekilde buraya da bir, iki, üç trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim, doladım. Şu kısma gelip bu modelimizi de sonlandıralım. Yarım trabzan, yandakine yarım ve sondakine de bir yarım önce, sonra hepsini birden şu şekilde kapatıp sıkılaştırıyoruz. Ve ortadaki beşli trabzanların tepesine beşli trabzan yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, modelim şimdilik bu şekilde. Ben şu bir, bir ve ikisini de tamamlayıp döneceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi geldim örgümün, mesela şimdi şurada demiştim ya şurayı yaptım diye, şu sırayı yapmıştım arkadaşlar. Buranın üstüne de şimdi şu sırayı yapacağız. Bakın şu üç tane trabzanlı kısmı yapacağız. Şimdi köşeden bir, iki, üç zincirle dönelim. Trabzanlarımızın tepesinde trabzanlarımızı yapalım. Burası örgümüzün kenar kısmı. bir, iki, üç zincir çekelim. Şu üç tane trabzanın tepesine her birinin üstüne birer tane trabzanlarımızı yapalım. Bakın şu kısmı yapıyorum. Şurayı yapacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Orta kısma batıp boşluğa üç tane yan yana trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Şu üç trabzanımın tepesine üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu ortada beş tane trabzanlarımız var. Onun, onların tepesine birer tane trabzan yaparak beş tane yan yana trabzanımı yapacağım. dört oldu. Bu da beş. Bakın arkadaşlar. Modelimin burasını bitirdim. Yani şu kısmı yaptım bakın. Bir dahaki sefere de modelimin son sırasını yapacağım. Şu topladığım kısımları yapacağım. Şurayı yapacağım buranın üzerine. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben birazcık daha yapıp döneceğim size. Bakın görüntü bu şekilde. Birkaç sıra yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, birkaç sıra daha yaptım. Modelimi bu şekilde tamamladım. Yani bir, iki, üç model yapmış oldum. Modelim gerçekten çok çabuk ilerliyor. Çok şık, çok güzel. Her türlü örgüye de yakışabilecek, iki tarafı da kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Şöyle bir de yakından göstereyim belki. Daha yakın görmek isteyen arkadaşlarımız olur nasıl yapıldığını, mesela kenar kısımlarını falan şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar.
Modelim budur. Ben angora iple yaptım. üç numara tığ kullandım. Sizler istediğiniz iple yapabileceğiniz güzel bir model. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Daha güzel videolar çekebilmek üzere. Kanalıma abone olun dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalalım.